Şimdi öncelikle sizin günlerdir beklediğiniz haberin müjdesini vereyim. Yusuf Kavuk'un şüpheli kaybıyla ilgili dün itibariyle İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığı yetkilendirildi. Kararın bugün UYAP'a düşmesi bekleniyor. Bu şu demek, Bursa İl Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet ve Kayıp Büro Amirliklerinin konuyla ilgili resmi çalışması başlayacak demek. Bugüne kadar ben teşekkür ediyorum. Bugüne kadar şuradan dolayı biliyorum. Bütün bağlanan konukların onlar da takibini yaptılar. Konuşmak isteyen, sırtı dönük de konuşan, ismini vermek istemeyen herkesin de takibini yaptılar. Bundan sonra artık onların devreye girmesiyle beraber Akkoyun, Karakoyun daha net bir şekilde ortaya çıkacak. İki bağlantımız var. Bir tanesi Muhammet Sıddık Çınar'la birlikteyiz. Yayınımızda biliyorsunuz adı geçmişti. Adı şöyle geçmişti. Yusuf kaybolduktan sonra Kıbrıs'a gitti. Bu çocuk anketördü. Cebinde hiç parası yoktu. Döndükten sonra nasıl 1,5 ay Kıbrıs'ta kalıp nasıl döndükten sonra bir güzellik merkezi açtı. Acaba bu bir kefaret miydi diye İnegöl'de yapılan dedikodularla geçmişti. O yayınımızda olacak. Sanırım Derya da Muhammed Müge Yönter de Derya Hanım'la beraber o da hazırlanıyor. O da yayına bağlanıp ben de soruları cevaplarım demiş. Önce isterseniz Muhammet Sıddık Çınar'a dönerim. Büşra'cığım günaydın. Buyurun sizi dinliyorum. Muhammed Bey nasıl cevap veriyor bu iddialara?
Günaydın Müge Hanım. Mikrofonumuzu uzatıyorum hemen.
Merhabalar Müge Hanım.
Günaydın.
Günaydın. Ya ben şimdi bu konular anlatılıyor da ben bu konularla hiçbir alakam yok. Ben orada çalışandım. Kıbrıs'a gittim. 3 ay kaldım orada.
3 ay kalmamışsın.
Çalıştım geldim taksitle bir güzellik merkezi devraldım.
3 ay kalmamışsın Muhammet Sıddık Bey. Yaklaşık 50 gün.
Yok 2,5-3 aya yakın kaldım.
Yo dün verdim ben sana.
2,5 yani iki aynen o civarlar.
Girişini çıkışını verdim yani. Hani çalış...
Ya tarihler var ya şu an gidiş giriş çıkış tarihlerim var. Sıkıntı yok.
Yok bende de var.
Biletler dahi duruyor bende.
Bende de var. 30 Temmuz'da gitmişsin, 26 Eylül'de geri dönmüşsün.
He,
Yani 2 ay tam olarak 2 ay bile kalmamışsın.
aynen o şekilde evet doğrudur.
Yani bir yere maaşlı girsen ikinci ayın maaşını bile tam almadan geri dönmüşsün.
Yani o şekilde.
Öyle söyleyeyim.
Evet ya ben babamın yanındaydım orada.
Hı hı. Ne iş yapıyordu?
Yani bir şey inşaat işi yapıyorum.
Ya inşaatta ne mesela?
Saten boya, montalama, dekorasyon işte.
Tamam, boya işi yapıyordun. Boya işi de güzel bir iş, evet.
Evet, evet.
Sonra o yani 1,5 ay içinde boya...
Evet, kendim de kendi mesleğim zaten.
Anladım. Boya işinde biriktirdiklerinle mi bu dükkanı açtınız?
Yani biz burayı nasıl oldu? Ben 25 bin lira verdim Müge Hanım. 30 bin lira da Uğur abi var. O verdi. Biz taksitle diğer kalanı da aylık 50-50 taksit.
Yapacaktık işte. Döngü olmadığı için yapamadık. Şu anda kapalıyız zaten. Geri teslim edeceğiz. Verdiğimiz parayı geri bekliyoruz.
Ha, ayda 50 bin 50 bin takside girdiniz.
Yani yer sahibine tekrar geri teslim edeceğiz.
Ha, 50 bin lira takside girdiniz, onu da ödeyemediniz mi?
Evet.
Yazık olmuş.
Evet, ödeyemedik.
Peki Harun Bey'in bunu açılmasında size bir katkısı, desteği, maddi bir ortaklığı oldu mu?
Yok, kesinlikle. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Delillerim de var. İş yeri daha üstüme değil.
Hani neden istemedin Harun Bey'den?
Yani görüştürebilirim.
Yok, neden istemedin? Ben olsam isterdim eski.
Nasıl anlamadım.
Niye yardım istemedin? Hani biz de böyle bir yer açacağız. Hani bu işin incelikleri nedir? Hani
Tabii ki de onlara danıştım. İsmail abiye, ondan sonra Harun abiye tanıştım yani ben. Ama öyle şey yapmadım yani. Maddi olarak destek istemedim.
anladım. Peki sen tanıyor musun Muhammed, Derya Hanım'ı, Yusuf Bey'i?
Evet. Yusuf Bey'i tanımıyorum da Derya Hanım kaç defa iş yerine gelip gitmişliği olmuştur.
Ne şeyle geliyordu? Hani ne sıfatla geliyordu?
Vallahi ben gelip ofiste oturuyordu, sıfatını tam olarak bilmiyorum. Sadece gelip çıktığını biliyorum. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum yani. Şimdi ne söylesem yalan olur hanımefendi.
Çünkü hani arkadaşların, sonuçta çalışma arkadaşların senin adını verdi ya. Hani senin böyle Harun Bey'in sağ kolu olduğunu iddia ederek verdi.
Evet.
Yani Yusuf kaybolduktan sonra gitmen de onlar açısından şüpheli bulunmuş. Yani dedikodu tabii bunlar yani tevatür.
Şimdi şöyle bir...
Hı hı.
Tabii ki de dedikodu. Şöyle bir şey var. Ben 9 yıldır Harun abigille çalışıyorum. Ailesiyle çalışıyorum.
Hı hı.
Yani ben toplasan 3-3,5 sene Harun abiyle çalıştım. Dayısıyla, amcasıyla, dayı çocuklarıyla. Bunlar hep ailecek yapıyorlar bu işleri mesela.
Hı hı.
Yani ayrı ayrı onların akrabaların yanında çalıştım. 9 yıl boyunca sürekli onlarla çalıştığım oldu. Sağ kolu muhabbeti yani. Tabii kardeş gibi görüyor beni. Ben de onu öz abim gibi görüyorum. Ben çok seviyorum. Harun abi hatta bu durumu yaptı diye ben asla inanmam da inanamam. Böyle bir şey olamaz yani. Yani tuhaf bir şey yani.
Anladım. İşte o dedikoducular öyle söyleyeyim. İddialar daha doğrusu.
Aynen öyle.
Senin öyle böyle işte onu kardeşin gibi abin olarak gördüğünde Yusuf, yani Yusuf eğer Harun Bey'in başına bir zarar vermek için Bursa'ya geldiyse senin de Harun'un yanında olacağını söylüyorlar.
Aynen öyle hanımefendi. Ben Yusuf'u hiç tanımıyorum. Ben Yusuf'u ne hiç gördüm ne hiç tanıyorum, hiç muhabbetim bile yok. Yani bu yayından sonra ben Yusuf, yani öğrendim Yusuf diye biri var olduğunu.
Peki Derya ile Harun Bey'in arasındaki ilişki neydi?
Vallahi şimdi ben gözümle hiçbir şey görmedim. Ben sadece gelip gittiğini biliyorum. Ben arkadaş olarak biliyordum. Yani bu şekilde başka bir fazlalık bir şey bilmiyorum yani.
Hayır, oradaki o Hı hı. Hani oradaki çalışanlar da hep bunun dedikodusunu yapmışlar ya, senin de kulağına gelmiş miydi böyle bir dedikodu?
Vallahi ben çoğunlukla aşağıda olduğum için yani yukarıda benim işim olmuyor. Ben aşağıdan müşteri çıkardığım için dedikodularla falan zaten kendim de dedikoduyu sevmem yani. Olduğu yerden kaçarım.
Anladım. E sen niye burayı o zaman sürdüremedin bu kadar?
Yani bu şey.
Niye onları Büşra bir gösterir misin etrafı? Niye sürdüremediniz siz burada bunu?
Göstersin. Şöyle sürdüremedim. Yani sermayem olmadığı için sürdüremedim. Biz şimdi bir sermayemiz olması gerekiyor burayı sürdürmemiz için. Elimde bir sermayem olmadığı için yani şimdi bir giderlerimiz olacak, olması gereken şeyler var. Şimdi onları da gideremediğimiz için başaramadım. Yani hatta yani vermek istiyoruz. Biz verdiğimiz parayı geri alamadığımız için yani talip olan biri varsa ona da vermek istiyoruz. Yani verdiğimiz, aldığımız paradan bu şekilde alsın diye.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok da çok da güzel bir yer yapmışsınız yani. Kameraman arkadaşım bir gitsene biraz.
Kaç lira verdiniz toplamda Muhammed Bey?
Güzel evet yerimiz. Yok yapmadık, direkt devraldık. Direkt devraldık.
Toplamda kaç lira bugüne kadar vermiş oldunuz Muhammed Bey?
55 bin lira para verdik abicim.
Ha, bu şekilde devralmışlar anladığım kadarıyla.
50-50 de aylık taksite bağladık.
Tamam.
Evet.
Toplam ödediğiniz meblağ ne kadar? Hani onu geri alamadık dediğiniz meblağı merak ettim.
55 bin.
55 bin lira.
55.
55 bin.
55 bin.
Burayı kurmak için totalde verdiğiniz para 55 bin, öyle mi?
Aynen.
Bayağı ucuz, bayağı, bayağı ucuza vermişler size.
Evet abicim. Yani evet delillerim de var. Görüştürebilirim. Sahibi yer sahibi. Yer sahibi kebapçıyken giriyor bu işin içine.
Yo, bayağı bayağı uygun fiyatlı verilmiş.
2,5 milyon para. Evet. 2,5 milyon harcıyor buraya. Yani harcadığı için de 5 ay çalıştırıyor, çalıştıramıyor. Sadece 10 tane müşteri alabiliyor, lazer müşterisi. Yani çalıştıramadığı için adam kapatacaktı. Yani bana denk geldi. Ben hatta Kıbrıs'a tekrar geri dönecektim çalışmaya babamın yanına. Böyle denk geldiği için yani kaçırmayıp girdim işin içine.
Bu arada ben bir şey sorabilir miyim? Yani kuaförün adı güzellik merkezi mi oldu yani şimdi?
Tabii ki de.
Bizim bu kuaför değil mi? Benim bildiğim kuaför. Artık şimdi kuaförler güzellik mi?
Burası hem kuaför hem güzellik salonu Müge Hanım.
Ha, güzellik mi yani?
Arka tarafta seans odaları da var.
He. Ha, cilt bakımı falan.
Her ikisi birden yani. Bu sadece güzellik salonu değil. Tabii cilt bakımı, lazer epilasyon, bölgesel incelme işte gibi gibi şeyler.
Peki yine bir şey dikkatimi çekti.
Peki bir şey soracağım.
Bu lazerdi güzel, bunları
Bunlar doktor gerekmiyor mu?
Tabii ki de.
kullanmak için belirli sertifikası olan, bakın şimdi siz bir güzellik merkezi açıyorsunuz.
Nasıl?
Bu açtığınız güzellik merkezinde belli sertifikası olan kişileri de çalıştırmak zorundasınız.
Evet.
Değil mi?
Evet işte çalıştıramadım.
Tamam.
Sermaye olmadığı için döndüremedim de çarkı.
Tamam.
Hayır işte diyor ki bu yapamadım diyor yani.
Peki siz burayı alırken, şimdi bu bana çok gerçekçi gelmedi.
Hı.
Yani cebimde 50 bin liram vardı, 25 bin lira vardı.
Nasıl gerçekti?
Birinden 25 bin lira daha borç aldım. Ben burayı devraldım. Bakın, bir güzellik merkezini devralabilmeniz için bir güzellik merkezini devralmanız için orada çalışanları oluşturmanız gerekiyor.
25 bin lira ben verdim. Ortak olduğum Uğur abi de 20
Kim yapacak? Gelen bir kişi geldi.
vardı.
Lazeri kim yapacak?
Eski kadro vardı, bıraktı gitti bir anda.
Ha, o zaman sizin
İşte vardı, kadromuz vardı, bir anda bırakıp gittiler.
onları sigortasını, maaşını ödeyecek de bir birikiminiz olması lazım.
Yani parasını mı veremediniz?
Parasını veremeyeceğiz korkusu, kaygısına girdiler Müge Hanım çalışanlar.
Ha, işte o yüzden.
İki kişiydi zaten.
Anladım. Yok ben bilmiyorum hakikaten. Yani bunlar için bu bir uzmanlık gerekmiyor mu diye söylüyorum.
Ya, tabii ki
Hayır sonradan da haberlerde de bir sürü şeyler görüyoruz ya hani bu
şimdi bir sertifika falan alıyorlar ama bunların ne kadarı neye
dudağına botoks
Şimdi
geçerli ben de
yaptırmış
bu işi yapmak
bilmiyorum.
falan hani.
için estetisyen belgen, ustalık belgen olması lazım.
Anladım.
İşte biz aldık o belgeyi de zaten olacaktı ama olamadı işte. Biz daha olmadan kapattık yani, kapattık derken işletmedik. Kapalı şu an dükkan. Hatta arkadaşlar da geldi gördü dükkanı, eleman falan hiç kimse yok içeride şu an. Yani durum bundan ibaret.
Yazık olmuş yani. Yazık olmuş yani. Teşekkür ediyorum. Muhammed de kendi hakkındaki iddialara bu şekilde cevap verdi. Diyor ki benim bununla ilgili yani bir kefaret ödeme gibi bir durumum yok.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Zaten bana daha doğrusu bir kefaret ödenmesi durumu yok. Kısacası söyleyeyim.
Kesinlikle.
Çünkü ben zaten burayı işletemedim. Gördüğünüz gibi kapalı diyor.
Kesinlikle.